Arkadaşlar, bugün bambu çubuklar yapacağız. Böyle örnek bir bambu çubuklu şey yaptım. Çok da güzel oluyor. Böyle kutusuyla geliyor. Tabii ki de biz kardeşimle uzun zaman oynadığımızda böyle üstüne çıktı kardeşim. Ondan öyle oldu. Ondan sonra böyle bir çubukları var. Ben böyle bir örnek yaptım onlarla. Ondan sonra bu bambu çubuğu. Ondan 180 tane var. Böyle iki tane var. Bu birbirlerinde takmalar için kullanılıyor. O da 120 tane var içinde. Gerçekten çok güzel. Size önerebilirim. Bize şöyle diyeyim. İki tane var. Bir tanesi size, bir tanesi dedemlerde. Şöyle takıp göstereyim. Birazcık takmak zorlanıyor. Ama gerçekten güzel. Mesela bunu birisi kendiliğe kadar, benim kadar upuzun bir uçak yapmış. Birileri ev yapmışlar. Mesela birileri bir kundak yaptı. Gerçekten çok güzel. Gün içinde oynayabilirsiniz. Mesela ben şu an bebeklerime hep ev yapıyorum. Kardeşimle birlikte. Veya bilgisayar. Ondan sonra böyle sandalyeye bak böyle bir şeyler yapabiliyorlar. Masa, uçak yapmış kendi boyuna kadar. Böyle arkasında da çok güzel şeyler yapıyorlar. Şöyle ayrıntıları şurada. Böyle upuzun kendiliğe kadar yapabiliyor ama biraz uğraştırıyor ama gerçekten de değil. Mesela bunu da ben bebeklerime ev yaptım. Buradan da ev yapabilirim. Gerçekten güzel olabilir. Siz de bunu öneriyorum. Beğendiyseniz yorumda yazabilirsiniz.